Aydın Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan bir parabol sorusu inceleyelim. Bize bir dik koordinat düzlemi vermiş ve bunun üzerine bir fx fonksiyonunun grafiğini çizmiş. O A B C kare olduğuna göre çevresini soruyor bu karenin. Tamam. Ben o zaman şu karenin, e, şu kenarına bir kenarına A diyeyim. O zaman bu, e, şuramız fonksiyonun üzerinde olduğu için burası ne olacak? Eksi A kare artı yirmi olacak değil mi? Direkt bu x yerine A yazdık gibi düşünün. E, o zaman bu bir kare olduğu için bütün kenarları eşit. Yani diyeceğiz ki A eşittir eksi A kare artı yirmi. Şu sağdakileri sola yollayalım. Ne olur? A kare artı A eksi yirmi eşittir sıfır geldi. Buradan şimdi denklemin köklerini bulalım. Şurayı A A diye ayırdım. Burayı da, e, artı beş eksi dört şeklinde ayırdım. A artı beş A eksi dört geldi değil mi? E, burası sıfırsa A'mız ya dört olabilir ya da eksi beş olabilir. Ama baktığımızda biz A'mızı nerede aldık? Koordinat, e, düzleminin pozitif tarafında. Bu yüzden eksi beşi alamayız. O zaman karemizin bir kenarı dörtmüş. Bana çevresini soruyor. dört çarpı dörtten on altı cevabını buluruz.